Herkese sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenime sürpriz videosu yapıyorum. Kuzenime Brawl Stars'ta Brawl Pass alacağım. İlk önce şu kutuları açmıyoruz. Dur. Görev var mı? Hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi alıyorum Brawl Pass'i.
Yeah, I'ma make the shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Etkinleştir.
Light the shit up.
İlk önce şu kutuları alalım. Şu küçük kutuları açalım. Evet. Bu büyük, büyük kutuyu açalım. Yok. Şimdi sıra büyük kutu. Acaba bu sezon ben de bu kendi hesabıma Brawl Pass alacağım. Oh be. İlk önce ben Mega
Hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make the shit hot.
Dynamike en iyi bence.
Light the shit up.
En iyi Brawl Pass skin'i. Bak burada verilen, ücretsizde verilen en iyi Brawl Pass. Abi şuna bak be. Şuna bir bak. Nerede nerede? Bir yere gireceğim arkadaşlar. Brawl Pass özel görevleri. Evet, bir tane varmış. Şuradaki mega kutuyu alabilir miyim diyecektim de. <clears throat> Acaba bu arada şuradan. Aha. Bak ad rengi. Şimdi renkli atlar geldi abicim. Ya ben şimdi birazcık şunu seçeceğim. Kuzenim istediğini seçer. Ben bir gireyim bu karakterle abi. Bu videoyu montajlayacağım sanırım. O şu mermilerini çok sevdim ben ya.
Bakın ya, öldüm. Beşinci olduk sanırım. Aynen. Bir de savaş topuna girelim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Ben seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.